Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Ramiz Tercan.
Neydi daha önceki şikayetiniz?
İşte benim boynumun şurası en az 4-5 ay müthiş şekilde ağrıdı. Gittim, film çekildim. 16 sene önce bende boyun fıtığı vardı. Onun tekrar olduğunu söyledi. İstirahatle geçebileceğini söyledi. Fakat ben bayağı bir yattım. Mutfağa bile gidemiyordum. Kalkamıyordum. Hiç kalkamıyordum. Kendime su alamıyordum. Müthiş bir şekilde 4 tane kanser hastalarına vurulan iğneden vuruldum. Acım dinmedi. Günlük 1300'lük falan ağrı kesici içiyordum. 1300'lük falan ağrı kesici içiyordum. Haplar falan filan kesinlikle hiçbiri bana fayda vermedi. Hatta ben bir yerde il dışına masajcıya gittim dayanamadığım için. Yine geçmedi. Bir yere yine başka il dışına biyoenerjiye gittim. Biyoenerji biraz daha ağrıyı azalttı. Biraz daha azalttı. Fakat daha sonra bu tekrar nüksetti. Tekrar nüksedince ben de senin bu bant işini yaptığını öğrendim. Sana sordum. Sana dedim ki Bekir gerçekten bak bana faydalıysa ver dedim. Sen de Allah razı olsun yani hakkını helal et. İnanıyorum bir haftada ağrın kesilecek. Daha sonra ikinci haftada hiçbir şey kalmayacak demiştin. Gerçekten bir haftada ağrım %95 azaldı. İkinci haftada tamamen iyileştim. Şu anda %1 bile ağrım yok. %1 ağrım yok şu anda. Mükemmel bir şeymiş yani. Ve bana da söyle anlatsalar inanmazdım. Yaşamak lazım. Ben kesinlikle gerçek söylüyorum yani bu bant olayına %100 değil %1500 inanıyorum.
Son söz ne söylemek istersin insanlara?
Ben ne söylemek isterim? Kesinlikle o ağrıyı, o acıyı çekmeye hiç lüzum yok. O ağrı, o acı parayla pulla ölçülecek hiçbir şey değil.
TTS'in bantlarını kullansınlar diyorsun.
Ben hemen bence olan ben şu videoyu dinleyen varsa dinlediği andan itibaren saniye bile geçirmesin. Bırak saat saniye bile geçirmesin. Hemen siparişini versin.
Teşekkür ederiz Ramiz Bey.
Rica ederim.
İyi günler.
Ben teşekkür ederim kardeşim. Sağ ol.